Her hafta olduğu gibi bu haftada sizler için hazırladığımız özel içeriklerimize karşınızdayız. Filenin Sultanları kampta Hasan Can Kaya izleyip motive olduğunu itiraf etti. Hande Yener vize sorunu yaşayınca Gülşen apar topar Amerika'ya gitti. Nikola Zaniolo Instagram hesabından Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını beğenince ortalık karıştı. Hazırsanız yeni bölümümüzle başlıyoruz. Filenin Sultanlarından Hande Baladın ve Simge Aköz Hasan Can Kaya itirafıyla dikkat çekti. İki başarılı oyuncu ayrıca maçlardan önce odalarında Hasan Can Kaya izleyip rahatladıklarını itiraf etti.
A Milli Kadın Voleybol takımının başarılı oyuncuları Hande Baladın ve Simge Aköz, Mehmet Demirkol'a konuk olarak samimi açıklamalarda bulundu. İki başarılı oyuncu Hasan Can Kaya itirafıyla dikkat çekti. Hande Baladın ve Simge Aköz maçlardan önce odalarında Hasan Can Kaya izleyip rahatladıklarını da söyledi.
Şahane bir adam. çok seviyorum.
Bizi bu arada bayağı kendisi motive ediyor kamplarda.
Öyle mi? Seyrediyorsunuz.
Aköz konuşmasında bizi kamplarda bayağı motive ediyor. Çok depresif anlarda akşam yatmadan önce açıyoruz dedi.
Biz böyle çok depresif olduğumuz anlarda, kamplarda falan akşam yatmadan önce açayım mı Hande?
Çok
Açalım.
Meditasyondan önce.
Baladınsa Simge de katılmak istiyor ama bizi orada mahveder ifadelerini kullandı.
Çok seyrediyorduk.
Katılmak da istiyor da biz orada mahvoluruz diye hep kaçınıyoruz bu durumdan.
Hande Yener, Fenerbahçe USA Derneği'nin Amerika'daki balosunda konser verecekti ancak vize alamadı. Yener'in yerine başka bir sanatçının konser vereceği açıklandı.
New York'ta 22 yıldır faaliyet gösteren ve Amerika'daki Fenerbahçelileri bir araya getiren Fenerbahçe USA Derneği görkemli bir balo düzenledi. Derneğin 2003'ten bu yana her yıl düzenlediği geleneksel Fenerbahçeliler Balosu bu yıl Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılına ithafen Cumhuriyetimizin ışığında 100. yıl gururla teması kullanıldı. Baloda sahneye çıkacak isim Hande Yener olarak duyuruldu. Ancak bir gün kala Yener'in vize sorunundan dolayı gelemeyeceği, yerine Gülşen'in çıkacağı belirtildi. Bir diğer iddia ise Hande Yener'in vergi krizi yaşamasıydı. Vergi alamayan Hande Yener yerine apar topar Gülşen Amerika'ya gitti. Turist vizesiyle daha önce Amerika'ya girip iş yapan ve bunun vergisini ödemeyen sanatçılara bu nedenle vize verilmiyor.
Arjantinli yıldız oyuncu Mauro Icardi kaynata oluyor. Efsane kalecinin torununu gelin alıyor. Öte yandan Icardi geçtiğimiz günlerde eşi Wanda Nara ile bir pozunu sosyal medyada paylaştı ve paylaşımına "Sen kaderin hayatımda yazdığı en güzel hikayesi" notunu düştü.
Wanda Nara'nın Maxi Lopez'den olan oğlu Valentino, gönlünü Arjantin milli takımının efsane kalecisi Upaldo El Pato Fiolo'nun torunu Julieta Fillol'a kaptırdı. Genç Icardi aylardır sosyal ağları üzerinden Julieta ile birlikte bazı fotoğraflar yüklüyor. Bu fotoğraflar aynı yaştaki genç kadınla arkadaşlıktan daha fazlasını yaşadığını gösteriyor. Bu nedenle Wanda Nara Türkiye'den ayrılıp Arjantin'e döndüğünde yaptığı ilk şey oğlunun kız arkadaşıyla tanışmak oldu. Wanda Nara oğlu ve kız arkadaşıyla akşam yemeğine çıkıp üçlünün bir selfiesini Instagram hikayelerine yükledi. Bu jestle ikili arasındaki bağdan yana olduğunu gösterdi. Wanda Türkiye'den de oğluna kız arkadaşıyla birlikte görüldüğü fotoğrafları yorumladı. Hepsi bu değil. Ayrıca Wanda'nın Julieta'ya bir hediye vermeye karar verdiği, bu hediyeyi de Instagram'da herkese gösterdiği görüldü. İçinde kendi makyaj markasının ürünlerinin bulunduğu, üzerinde adının ve Well Girlfriend yazan başka bir etiketin bulunduğu bir çanta fotoğrafını paylaştı. Arjantin yıldız futbolcu Mauro Icardi eşi Wanda Nara ile pozunu sosyal medya hesabından paylaştı. Icardi paylaşıma "Sen kaderin hayatımda yazdığı en güzel hikayesin" notunu düştü. Mauro Icardi Wanda Nara çifti magazin gündeminde yer almaya devam ediyor. Galatasaray'ın forveti de eşi de dikkat çeken paylaşımıyla çok konuşuluyor. Sosyal medya paylaşımları beğeni toplayan çift şimdi de havuz pozu paylaştı. Bu paylaşımı kısa sürede binlerce yorum ve beğeni aldı.
Bir dönem Fenerbahçe forması giyen Dirk Kuyt, Amerika Birleşik Devletleri'nde Fenerbahçe'ye mesaj gönderdi. Mazinde bir tarih yatar sözlerini Hollandalı eski yıldız "Yaşa Fenerbahçe" diyerek tamamladı.
Bir dönem Fenerbahçe forması giyen Dirk Kuyt Amerika'dan Fenerbahçe'ye mesaj gönderdi. Mazinde bir tarih yatar sözlerini Hollandalı eski yıldız "Yaşa Fenerbahçe" diyerek tamamladı.
Mazinde bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe.
Spor Toto Süper Lig'de 2014-2015 sezonunun ardından Fenerbahçe'yle yollarını ayıran Dirk Kuyt, 3 sezon forma giydiği Süper Lig'de iz bırakan yabancı futbolculardan biri oldu.
Nikola Zaniolo Instagram hesabından Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını beğendi, ortalık karıştı. Yoksa bu ikili arasında yeni bir aşk mı doğuyor? Bu beğeni ilişki sinyali mi? İşte detaylar.
Geçtiğimiz sezon Galatasaray forması giyen Nikola Zaniolo İngiltere ekiplerinden Aston Villa'ya transfer olmuştu. İtalyanların göz bebeği olarak görülen Zaniolo'nun Galatasaray transferi çok konuşulmuştu. Fanatik Fenerbahçeliliğiyle bilinen güzel oyuncu Afra Saraçoğlu, Zaniolo ile aşk mı yaşıyor? Zaniolo Instagram hesabından güzel oyuncu Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını beğendi. Fotoğrafı beğendiğini gören taraftarlarsa yeni bir aşka yelken mi açıyorlar diye yorumda bulundu. Güzel oyuncu Mert Yazıcıoğlu'yla uzun ilişkisini sonlandırıp Mert Ramazan Demir'le ilişkisi başlamıştı ve hala ilişkilerine devam ettiği biliniyor.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Spor dünyasının nabzını tutmaya ve sporcuların günlük yaşantılarını Spor Magazin farkıyla ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Number One ekranlarından ayrılmayın, hoşçakalın.